Şeyh Ahmet Yasin Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı anlatacağız. Zaman onun zamanıdır.
Sayısını unuttuk. Bayağı binleri geçti. Çift rakamlara yaklaştı neredeyse. Çift rakamlı binlere yaklaştı. Ölümle tehdit edenler, farklı şekillerde tehdit edenler, bozanlar falan. Ne için kardeşim? Mehdi Aleyhisselam'ı anlatma. Mehdi Aleyhisselam'ı karıştırma. Neyi anlatacağız? Neyi anlatacağız? Zaman o. Vakte ve mekana göre sohbet edilir.
İnşallah.
beş yüz sene öncesini anlatacak, hikaye anlatacak halim yok. Şu andaki zuhurat o.
Maşallah.
Vakit geldi. Son zaman oynuyoruz. Bunu zahiri ilim de bize gösteriyor. Hem atmosferde yaşananlar, hem kara parçası üzerinde arzda yaşananlar hepsi gösteriyor ki ilim, bilim adamı dediğin herkes haykırıyor, kıyamet geldi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Onun içinde kendilerine yazık etmesinler o tehdit edenler. Boşuna. Arkamızda öyle büyük manevi bir ordu var ki görmedikleri için şaşırıp kalıyorlar. Her seferinde de mahcup oluyorlar.
Evet.
Olacaklar da.
İnşallah.
İnşallah.
Gelsinler, onlar da Mehdi Aleyhisselam asker olsunlar.
Evet.
Ne güzel aynı safta kardeş kardeş oynayalım. Niye kavga ediyoruz ya?
Elhamdülillah.
Maşallah.
Onların söylediklerine biz itaat etmiyoruz, e, e, inkar etmiyoruz. Onlar da bizim söylediğimizi inkar edemez.
İnşallah.
Ayet ve hadisle konuşuyoruz. Mehdi Aleyhisselam bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Ne kadar doğru olduğumuz, demin de söylediğim gibi bütün bu tehditlerden belli. Bütün kardeşlerime selam ve hürmetlerimle biz dua ediyoruz.
Aleyna aleykümselam.
Allah kuvvetlerini artırsın, hepimizin artırsın.
Amin.
Daha fazla anlatmalıyız.
İnşallah.
İnşallah.
Şeytanın sihrini, büyüsünü, deccalın o insanlar üzerindeki tesiri bir an önce bozmalıyız. Tuz buz edip dağıtmalıyız.
İnşallah.
İnşallah.
Gayretiniz artsın, kuvvetiniz artsın.
Allah. İnşallah.
Bunlar bize zahiren karşımıza engel gibi görünüyor. Aslında manen kuvvet ve gayret kırbaçıdır.
İnşallah.
Böyle bilelim, böyle devam edelim.
İnşallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleyna
Selam.
Allah'a emanet olun.
aleykümselam ve aleyna aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen, sehlen ebeden ve daima hocam. Allah razı olsun.
Evet.